Selamünaleyküm, herkese merhabalar, mutlu günler diliyorum. Bugün sizlere güzel bir kurabiye tarifiyle geldim. Az malzemeli, pratik, lezzetli ve en önemlisi de sağlıklı bir kurabiye. Badem unlu fit kurabiye yapıyoruz. İlk olarak karıştırma kabının içerisine bir adet yumurtayı alıp üzerine 2 adet muzu koyup patates eziciyle bunları bir güzel eziyoruz. Daha sonra içerisine birazcık kıyılmış ceviz ve yaklaşık, yani toplamda aslında bir su bardağı da badem unu ekliyoruz. Burada yumurtanın büyüklüğüne bağlı olarak çok sıvı, çok akışkan bir kıvam istemediğim için ara ara kaşık kaşık eklemeye devam ediyorum. Fakat dediğim gibi toplamda muhtemelen bir su bardağına tekabül ediyor. Burada marka farklılığı da ortaya çıkıyor bu arada. Daha sonra şöyle kaşığımı zeytinyağı ile yağlayıp kaşık kaşık fırın tepsisinin üzerine boşaltıyorum. Ve bunları da önceden ısıtılmış 120 derecelik fırında yaklaşık bir 20-25 dakika kadar pişiriyorum. Kontrollü pişirirsiniz siz de. Oldukça lezzetli ve hafif bir tarif oldu. Hem sizin hem çocuklarınızın rahatlıkla, güvenle, sağlıkla tüketebileceği bir kurabiye oldu. Ara öğünlerinde böyle çayın, kahvenin yanına hoş bir atıştırmalık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.